Burası Şereflikoçhisar'ın Yusuf Uşağı köyü. Köyümdeki gün doğumu ben hiçbir yerde göremiyorum. O kadar güzeldir ki horoz sesleri, kuş sesleri. İnsana bir huzur veriyor arkadaşlar. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Müzik koymadım. O anki sabah sesini duyun. O anki ambiyansı hissedin diye. Sizden ricam atlamadan dinleyin, izleyin ve yorum yapın. Burası Ankara'nın Şereflikoçhisar köyü. Baba ocağı evimizdeyiz. Ne demişler? Baba ocağı, ana kucağı. Kendi köyüm, kendi toprağım, kendi vatanım. Nereyi gezerseniz gezin, illa insanın doğup büyüdüğü yerdir. Burada sabah güneşi güzel, ortam güzel, mis gibi bir hava var. İnsan içine huzur veren bir güzellik. Her zaman her yerde bu gün doğumunu göremezsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup beğeni yapın lütfen.